Benim Cumhuriyetim, benim Atatürk'üm. Çağdaşlık hakkındaki düşüncelerim. Bana göre çağdaşlık, bir kişinin ya da toplumun çağa uygun davranmasıdır. Yani çağ dışı eylemlerden kaçınmasıdır. Bence bir topluluğu çağdaş yapan şey, o topluluğun insanların yeniliklere uyum sağlama süresidir. Çünkü bir kişi çağının getirdiği yeniliklere ne kadar hızlı uyum sağlarsa, o kişinin yaşadığı toplum da o çağa bir o kadar hızlı uyum sağlar. Atatürkçülük hakkındaki düşüncelerim. Bence Atatürkçülük fikri bir kurtarma düşüncesi, ileri doğru pozitif bir adımdır. Halkı her açıdan çağdaş bir uygarlık seviyesine çıkarmayı amaçlayan gerçekçi bir yoldur. Atatürkçülük düşüncesi, cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik ve inkılapçılık ilkelerini benimser. Bu ilkelerin ortak amacı Türkiye'yi çağdaşlaştırmaktır. Cumhuriyet hakkındaki düşüncelerim. Bana göre Cumhuriyet, halkın kendi iplerini elinde tuttuğu en demokratik yönetim biçimidir. Cumhuriyette her suçun bir değeri, bir kıymeti vardır. Halk kendisini yönetecek kişiyi kendi seçer. Bence Cumhuriyet en modern ve en çağdaş yönetim biçimidir. Ayrıca Atatürk ilkelerinin en iyi şekilde uygulandığı yönetim biçimi yine Cumhuriyettir. Akılcılık hakkındaki düşüncelerim. Akılcılık, doğru bilginin ancak akıl yürüterek ve düşünerek elde edilebileceğini gösteren fikir akımıdır. Bana göre ülkelerde toplum hayatını etkileyecek kararlar akılcılık fikir akımından yararlanarak alınmalıdır. Çünkü akıl yürüterek bütün toplumun çıkarlarını gösterecek bir karar alınabilir. Akılcılık sayesinde mantık dışı kararların alımından kaçınılır. Bilimcilik hakkındaki düşüncelerim. Bilimcilik, doğru bilginin sadece bilim ile elde edilebileceğini savunan ve dünyaya bilim penceresinden bakan bir fikir akımıdır. Bence bilimcilik ve akılcılık birlikte kullanıldığında sorunlara bilim temelli, nesnel ve akla yatkın çözümler üretilebilir. Bence bilimcilik özellikle sorunlara akılcı çözümler üretilmesinin ve çağdaşlaşmanın olmazsa olmazıdır. Atatürk hakkındaki duygu ve düşüncelerim. Ben Atatürk'e minnettarlık duyuyorum ve onu bir idol olarak görüyorum. Onun ne zaman neyi nasıl yapacağını bilmesi ve gereken kararları kimseden korkmadan alması onun en saygı duyduğum özelliklerinden birisi. Onun dışında eğitim ve öğretime verdiği önem, yeni neslin eğitilmesi sayesinde ülkenin geleceğinin daha parlak olacağını bilmesi ve eğitime ulaşımı olmayan çocukları kendi okutması, onun eğitim konusunda ne kadar yardımsever ve destekleyici olduğunu gösterir. Kendini Türk olarak kabul eden, herkesin eşit olduğunu, her bireyin eşit derecede özgür ve eşit derecede sorumluluk sahibi olduğunu bilincinde olması, onun insan ayrımı yapmaktan kaçındığını gösterir. Bütün bu saydıklarım ve daha fazlası Atatürk'ü bana göre ileri görüşlü ve çok önemli bir lider yapar. Türk Cumhuriyeti'nin önemli sanatçıları ve sporcuları. Edebiyat alanındaki önemli sanatçılar. Ahmet Hamdi Tanpınar, Türk şair, romancı, deneme yazarı, edebiyat tarihçisi, siyasetçi ve akademisyendir.
Ziya Osman Saba, Cumhuriyet dönemi şairi ve yazarıdır. Meşaleciler Hareketi'nin kurucularındandır. Edip Cansever, Türk şairidir. Asıl adı Ömer Edip Cansever'dir ama şiirlerinde Ömer adını kullanmaz. Müzik alanındaki önemli sanatçılar: Barış Manço, Türk sanatçı, aranjör, şarkıcı, besteci, söz yazarı, T V programı yapımcısı ve sunucusu, köşe yazarı, devlet sanatçısı ve kültür elçisidir. Cem Karaca, Türk rock müziği sanatçısı, besteci, tiyatrocu ve sinema oyuncusudur. Müzeyyen Senar, Türk müziği sanatçısıdır. Ayrıca Cumhuriyet'in divası olarak da anılır. Spor alanındaki önemli sporcular: Suphiye Fırat, ilk Türk kadın voleybolcudur. Erkek takımlarında oynamaya başlamıştır. Mesadet Saver, ilk kadın terbiye-i muallimesidir. bin dokuz yüz otuz bir yılında Taksim Stadyumunda on dokuz Mayıs gösterilerini yönetmiştir. Lale Oraloğlu, Galatasaray dört kız kürek yarışmasına katılmış ve kazanmıştır. Ertesi yıl arkadaşlarıyla kurduğu takımla İstanbul Şampiyonası'na üç kategoriden girmiştir ve üçünü de kazanmıştır. Şu anki gençler hakkındaki düşüncelerim. Bence şu anki Türk gençleri, özellikle Z jenerasyonu, teknolojiyle iç içe doğduğu için bir önceki nesillere göre daha çok araştırıyor. Bu insanların teknoloji ve internet erişiminde bir sıkıntı olmadığı için olaylardan ve gündemden haberdarlar. Başka insanların fikirlerine etkilenen ama bağımsız yeni fikirler üretebiliyorlar. Bence internet bu neslin bazen dikkatini dağıtsa da onların elinde çok büyük bir araca dönüşüyor. Sonuç olarak ben Türk gençlerinin daha araştırmacı, daha atılgan ve kendi hakkını savunan bir nesil olduğunu düşünüyorum. Eksik olduğumuzu düşündüğüm konular. Bence ülke olarak sağlık ve eğitim konularında bazı eksikliklerimiz var. Örneğin bazı öğrenciler eğitim haklarından yararlanamıyorlar. Aynı şey sağlık sektörü için de geçerli. Bazı hastalar sağlık haklarından yararlanamıyorlar. Bence bu konularda akılcılık ve bilimcilik fikir akımlarından yararlanılarak bir çözüm üretilmelidir.